Şimdi tamam, başladım, kesersin.
Başladım mı lan? Yani dur. Tamam. Kesmeyeceğim. Neyse. Ne diyecektim? Yazıyorum buralara bir şeyler okuyacağım diye de yani bununla alakasız şeyler okuyorum genelde. Neyse, bugün çok güzel bir konu hakkında konuşacağım. Sosyal medya. Sosyal medya kullanan insan neredeyse hiç kalmadı. Bitti anasını satayım. Anneannelerimiz, dedelerimiz bile artık sosyal medya kullanıyor. Kullanmayan insan kalmadı. Sosyal medyanın başlangıcı forumlar ve sözlüklerle oldu. Türkiye'de en azından öyle benim bildiğim. Forumlar ve sözlükler dönemi en böyle sosyal medyanın faydalı olduğu dönemler. Nasıl faydalı? Bilgisayarla haşır neşir olanlar bilir. Bilgisayarda bir sıkıntı mı çıktı, oyun mu açılmıyor yani vesaire konuları ta iki bin yedide iki bin altıda yazılmış forumlardan çözersin. Yani sözlüklerden yeni şeyler öğrenirsin. Yani kendi genel kültür oluşturursun. Sosyal medyayı etinden sütünden faydalı şekilde aldığımız dönemler bu dönemlerdi. Günümüzde işte Facebook böyle yavaştan yavaştan hayatımıza girmeye başladı. Facebook, Twitter böyle yavaş yavaş yanaşmaya başladı. Instagram arkasından geldi. Yani bunlar hayatımıza girmeye, hayatımızın parçası olmaya başladı. Tamam dedi, biz bunların hayatının parçası olduk. Neden biz bunların hayatlarını s- Yani şu an sosyal medya tarafından birçok insanın hayatı, neredeyse her sosyal medya kullanıcısının hayatı s**meye başladı.
O yüzden ben fake hesap gibi kullanıyorum hesabımı ve çok memnunum. Siz de öyle kullanın.
Senin, senin de hayatını s**ıyor kardeşim. Senin de hayatını s**ıyor. Benim de hayatımı s**ıyor. Herkesin hayatını s**ıyor. Bu videoyu izleyen herkesin hayatını s**ıyor sosyal medya. Ben burada şeyden bahsedeceğim. Yani sosyal medyanın artılarından eksilerinden değil. Artılarını söylemem gerekirse hızlıca. Sosyalleşmeni sağlıyor. Sonsuz bilgi kaynağı. Ama sonsuz diye de bundan zorlaşıyor. O dışarıda da yağmur yağıyor. Yani sonsuz diye de nereye bakacağını bilenler şey oluyor. Faydalı kullananlar kazanıyor da genelimiz faydalı kullanmıyor. Ben zararlarından bahsedeceğim genel olarak. Şimdi sosyal medya platformları tamamıyla zamanımızı çalmak için oluşturuluyor. Vakit geçirdiğin şeyleri senin önüne sunuyor. Bir nevi seni yankı odasına koyuyor ve sen güldüğün şeyleri söylüyorsun, aa yineden gülüyorsun. Yani sürekli böyle böyle takılıyorsun sosyal medyada. Bunun sorunu yavaş yavaş çıkıyor. Mezo... Ne lan bu? Dur şunu yapacağım. Mezolimbik. Mezolimbik yola, yola zarar veriyor. Şu mezolimbik yolak deyince onun tarzında bir şey oluyoruz ama yani öyle o kadar abartılacak bir şey değil. Beynimizde bulunan bir bölge. Frontal bölgede şurada bulunuyor. Bu da işte ödül merkezinin kontrol, kontrol olduğu şey ödül yolağı diye geçiyor. İşte mezolimbik yolak, ödül yolağı. Onun anasını s**iyor. Onun anasını s**tiği için sen sürekli ödüllendirmeye açsın. Ve sosyal medyada kaydırdığın sürece ödüllendiriliyorsun. Yeni şeyler görüyorsun. Ve bu senin mezolimbik yolağına bir şekilde zarar veriyor. Sonrasında dikkat sürenin anasını belliyor.
Yani bitiriyor dikkat süreni. Neden? Çünkü o dediğim gibi az önce o dopamin eksikliği sürekli dopamin açlığına yol açtığı için sen sürekli yenilerini arıyorsun. Odak süren kısalıyor. Bırak yani bir film izlemeyi, iki saat bir film izlemeyi, oturup ders çalışamıyorsun yani. Bıkıyorsun artık. Hayatından koparıyor sonuç olarak. E, alayımız öğrenciyiz. Birçok kişi, benim yaşımları, yaşıtlarımın birçoğu öğrenci, yüzde doksan dokuz öğrenci. Ve bizim yapmamız gereken iki şey var. Kendimizi geliştirmek, yani o da geliştirmekten kastım gülmeyeceğiz, eğlenmeyeceğiz, eğleneceğiz, partileyeceğiz, şey yapacağız da. Yani onları yapmak, bir de ders çalışmak. Ders çalışamıyorsun bu yüzden.
Kendini geliştirmek için önceki videomuzu izleyebilirsiniz.
Evet, önceki şuraya kart mart açabilir miyim bilmiyorum ama üniversite hayatını verimli geçirme taktikleri videomuzu şuradan ulaşabilirsiniz. Dikkat sürenin anasını dedim. Şimdi zararları iyi güzel böyle. Diyoruz işte zararları böyle. Ya hadi bırakıp gidelim diyoruz. Bu sosyal medyayı kullanmayalım. Ya ya s*** atalım telefonu gitsin diyoruz. Ben atamıyorum böyle <laughs> gösterirken bile. Atalım diyoruz. Öyle kolay değil. Bırakıp gitmek değil öyle. Biz kıçımızı devirip uyurken ey yavrum ey adamlar ne yapmış biz sosyal medyayı bırakamayalım diye. Dediğim gibi yankı odasına sokuyor. Sürekli sevdiğin şeyleri veriyor. Nereye bırakıyorsun? Hadi bıraktın. Tamam, yankı odasından çıktın gittin. Ettin sosyal medyayı bıraktın gittin. E ne oluyor anasını satayım? Arkadaşlarımla kuracağım basit muhabbette bile sana sonsuz atıf veriyor. Yani arkadaşlarınız arasında duymuşsunuzdur. Sedat çok sever. Pavyon spor. <laughs> Çok, yani çok sık söyler.
Tabii ki de.
Bunu benim de yaptıklarım var şimdi pat küt aklıma gelmiyor ama yani benim de yaptığım belirli atıflar var. Bu atıflardan seni alıkoyuyor. Ve sosyal medya kullanmadığın, güncel olmadığın için arkadaşların bir şey söylediği zaman sen orada <laughs> aynen. Onların esprilerini anlamama. Yavaştan kendi yaptığın espri, senin yaptığın esprileri onlar anlamıyor. Yavaştan sosyal sosyal izolasyona başlıyorsun kendi çapında. Bu ne demek? Nur topu, nur topu gibi depresyonun hayırlı olsun.
Hop babalara geldiniz demek.
Siktim. Yani depresyon Allah düşmanın başına vermesin. Bir hastalık. Hastalıktır. Bazılarınız böyle keyfi ben depresyonu falan öyle bir şey değil, o öyle değil. Yani unut onu. Nur topu gibi depresyon getiriyor bu şeyler sana. Arkadaşsızlık. Neyse. Çok şey yapmayayım. Sosyal medya kullanma konusu yani bana kalsa günde bir maksimum iki saat olmalı. O da yani yeni şeyler göreyim, azıcık faydalanayım, etinden sütünden faydalanayım. Ama genelde bana kalmıyor böyle şeyler. Kendi açımdan da bana kalmıyor. Ben de fazlasını kullanıyorum, farkındayım yani yapacak bir şey yok yani. Düştük bok çukuruna, çıkam- çıkamıyoruz işte. Debelen dur. Neyse video bu kadardı. Abone falan ol, like at. Hadi. Siktir olup gidiyorum ben. Kullanma sosyal medya.
Beni almadın, beni. Beni almadın.